Selam dostlar. Bugün ikisi bir arada arabayı deniyoruz. İngilizcesi aslında gerçek adı. Maymuncuk atabilen bir cihaz. Tam tamına on kilogramı bile itebiliyor. Ama tek bir sorunu var. Kablosunun çabucak kopması. Biz tekrardan yapıştırdık. Tek sorunu bu. Ama onun dışında mükemmel. Normalde cihaz var. Ancak böyle yapılıyor. Ama benimki büyük bile atabiliyor. Yana gidiyor. Aşırı bir şekilde ateş edebiliyor. Kuzey, doğu, doğu, kuzey gibi yönlerde gidebiliyor. Her türlü her şeyi yapabiliyor. on kilogram itersem direktmen ittirebilecek kadar güçlü. Şimdi bu tam tamına on kilogram. iki nokta beş, iki nokta beş, iki nokta beş, iki nokta beş eşittir on kilogram. Şimdi bunu biraz ittirdiğimde direkt ben ittirmeye başlayacağım. Şunu bir çekeyim. Şimdi